Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bir insan hangi ırktan olursa olsun Müslüman olmuşsa Müslümanlarla kardeştir. Devletlerinin yaptığı zulümle yargılanmaz. Yani bir İngiliz bugün Müslüman olsa bizim kardeşimizdir. İngiltere devletinin ne kadar kapitalist, ne kadar sömürgeci bir devlet olduğu artık onu bağlamıyor. Çünkü o kendi devletini reddetmiş oluyor Müslüman olarak. O İslam devletini arzulayan bir mümin olmuş oluyor. Yine İslam'ın çizdiği sınırlara riayet ettiği takdirde giyim kuşamını, kültürü nasılsa ona göre yapabilir. Yani hangi kültürden olursa olsun bir kişi giyim kuşamı İslam'a uygunsa, İslam'ın kapat dediği yerleri kapatıyorsa, o ölçüye uygunsa istediği şekilde kendi kültürü nasıl müsaitse onu giyebilir. Ama böyle değilse, İslam'a karşı bir çelişki gösteriyorsa giydikleri, hangi kültür olursa olsun bu kültür kabul edilmez, o kıyafet giyilmez. Çünkü burada ortak amaç İslam'ın kültürünü yaşamaktır. İslam'ın bize emir ve yasaklarını yaşamaktır. Tüm Müslümanların bunu yaşamasıdır. İslam bütün kültürleri, bütün ırkları tek bir potada eritir ve İslam milletini ortaya çıkartır. İslam kültürünü ortaya çıkartır. Tüm insanlık, tüm Müslümanlar ortak ölçülere riayet ederek yaşarlar. Az önce bahsettiğim devlet meselesi de böyledir. Yani bugün bir İngiliz, Amerikan, Türk, Kürt, Hint, Japon fark etmez. Bunlar İslam'a girdiği zaman, tevhidi anladığı zaman artık kendi devletlerinin o batıl sistemlerini kabul etmezler. Çünkü tevhid inancı onları bundan alıkoyar. Onlar artık tüm Müslümanlarla ortak fikirlerinin olduğu bir İslam devleti isterler. Bu çok büyük bir olaydır ve gerçekten çok mükemmel bir olaydır. Yine İslam'da her millet kendi dilini konuşmakta özgürdür. İslam'a karşı propaganda yürütmediği takdirde bir konu ile ilgili istediği fikri sunabilir. İslam'da erkeklerin de kadınların da hakları korunmuştur. Kimse suç işleyip elini kolunu sallayarak gezemez. Kimseye de haksız yere zulmedilmez. İşte gerçek özgürlük budur, adalet de budur. Allah'ın indirdiği tam olarak budur. Hangi toplum bunu hayatına hakim kılarsa yükselir. Yani diğer kavimler üzerinde İslam milleti olarak üstün bir duruma gelir ve diğer kavimlere, diğer devletlere hükmeder. Tıpkı eskiden olduğu gibi. Hangisi de bunu terk ederse rezillik içinde kalır. Tıpkı bugün olduğu gibi. Ve diğer batıl sistemler tarafından yönetilmeye mahkum olur. Çünkü ellerindekinin değerini o toplum bilmemiştir. Allah da değerli olan dinini Eğer onlar gerektiği değeri vermezlerse onların elinden alır ve onları karanlık içinde bırakır. Ne zaman ki o toplumun neslinden başka insanlar gelir de İslam'ın değerini bilirler, Allah onların eline o değerli olan dinini verir, onlara dinini anlaşılır kılar ve onları toplumlar içinde yükseltir. Ayette de böyle geçer. Ali İmran Suresi 110. ayette siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten alıkoyar ve Allah'a iman edersiniz. Yine başka bir ayette Ali İmran Suresi 139. ayette gevşemeyin, üzülmeyin, şayet inanıyorsanız üstün olan sizlersiniz demiştir Allah Azze ve Celle. Yani şunu iyice anlamak lazım. İslamlaşmak, Araplaşmak anlamına gelmiyor. İslam'ın kültürüyle kültürlenmek ayrı bir şeydir. Arap kültürüyle kültürlenmek ayrı bir şeydir. Allah bize Araplar gibi davranın, Araplar gibi giyinin, Arapların kültürünü alın diye emretmemiş. İslam'ın emir ve yasaklarını kabul edin, buna iman edin, buna göre yaşayın demiştir. Bunu emretmiştir. Eğer İslam Araplaşmayı emretseydi, Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle'nin şöyle demesi lazımdı. Ey insanlar, ey Müslümanlar, Araplar gibi olun, onları taklit edin. Onlar gibi olan kurtulmuştur. Onlar gibi olanları cennetime alacağım demesi lazımdı. Halbuki Allah Azze ve Celle sahabelerden bahsederken veya Rasullerden, Nebilerden bahsederken onların zihniyetlerinden bahseder. Hep fikir meseledir yani bizde. Asıl olay fikirdir. Allah hep fikirlerden bahseder, tercihlerden bahseder, akıldan bahseder. Onlar böyle böyle yapmışlardı, İslam'a yönelmişlerdi, Allah'a kul olmuşlardı. Siz de onlar gibi olun der mesela. Onların Allah'a yaptıkları kullukları hep örnek gösterir. Yoksa onlar şöyle yapmıştı, şöyle giyinmişti, şöyle içerlerdi dememiştir. Eğer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şu şekilde içiyorsa siz de şu şekilde için, şu şekilde yiyorsa siz de şu şekilde yiyin diyorsa Allah Azze ve Celle veya hadislerde böyle geçiyorsa Allah bu şekilde emrettiği içindir. Resulüne böyle iç demiştir, o da öyle içmiştir. O yüzden biz onu taklit ediyoruz. Allah emretti diye. Yani bir Arap böyle yaptı diye değil. Bir Arap kültürünü taklit etmek için değil. Kaldı ki Kur'an Arapça indiyse de bu Allah'ın emri olduğu için biz buna itaat ediyoruz. Yani Araplara ayrı bir düşkünlüğümüz olduğu için değil. Allah Arapça indiriyorum dedi. Böyle tercih etti. İstese İngilizce indirirdi, biz İngilizce ezberlerdik. Ama Arapçayı tercih etti. Biz Allah'ın emrine olan saygımızdan dolayı bunu Arapça olarak kabul ediyoruz. Yani şeytan gibi yapmıyoruz. Şeytan ne yaptı? Akılcılık yaptı. Ben ateşten yaratıldım, o topraktan dedi, Hazreti Adem'e secde etmedi. Orada onun yapması gereken akılcılık değildi. Allah'ın emrine itaat etmesiydi. Orada önemli olan Allah'ın emriydi onun için. Yapması gereken buydu. Yoksa o Allah'ı inkar etmiyordu. Ben sana secde edeyim ya Rabbi, ona etmeyeyim diyordu hatta. Ama mesele burada emre itaattir. Biz de Allah Arapça indirdiyse böyle kabul ederiz.
O yüzden bir toplumun kültürüne, daha önceden atalarından aldığı kültüre İslam'ı uyarladığın zaman, yan yana koyduğun zaman İslam'la çelişmeyenler mübahtır. Onları yapmaya devam edebilirsiniz. Ama İslam'la çelişenleri istediğiniz kadar atalarınızdan gelirse gelsin fark etmez. O batıldır, onu atmanız lazım. Çünkü atalarınız bunu daha önceden uydurmuşlardır. Daha önce kendilerine gelen peygamberlerden sonra onların anlattıklarını unutup atalarınız bunu sonradan ortaya çıkartmışlar, uydurmuşlardır. O yüzden biz diyoruz ki siz Allah Azze ve Celle'nin bir insan İslam'da olmayan bir şey yaptığı halde sırf onun kültüründe atalarından gelen bir şey olduğu için ey insanlar siz de bunun gibi yapın dediğini göremezsiniz. Onu beğendiğini göremezsiniz. Allah neyi emrettiyse, neyi yasakladıysa bununla alakalı örnekler verir. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.